Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü müşterimiz Dikili'den bizi tercih etti. Aracımız 2016 model Ford Ranger. Aracımıza CarPlay ile Android Multimedya uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımızın kısa menüsü bu şekilde. Aracın tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştırıyor. Öncelikli olarak navigasyon sistemini gösteriyorum. Yandex navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan çıkalım. Radyomuz aynı şekilde, bir video açalım. Bakın aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri hepsi çalışıyor. Bunun yanında gece görüşlü geri kameramız aktif. Sağa ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz aktif arkadaşlar. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'a girebilirsiniz. Buradan çoklu menümüze girebilirsiniz arkadaşlar. Cihazımız CarPlay'li. İsterseniz buradan Z-Link'ten iPhone telefonunuzu ekrana aktarabilirsiniz. YouTube'a girebilirsiniz. Ya da Google Player'dan farklı uygulamalar indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu anda YouTube aktif durumda. Tabii ki isterseniz Google Player'dan farklı uygulamalar da indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradan istediğiniz gibi canlı mobil TV gibi farklı uygulamalar da indirebilirsiniz. Bakın. Cihazımız bu şekilde profesyonel bir cihaz. Gerçekten sürüş konforunu çok iyi derecede arttırıyor. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi işler.